Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli ve sevgili izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Çiftimizin güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Yemin dizisinin Reyhan ve Emir'i olarak sevildiler ama aşklarını gerçek hayata taşıyan çiftimizin en güzel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını sizler için sunmaktayız. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. Çiftimizi siz de evli, mutlu, mesut görmek istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.